Rafadan Tayfa oyunu oynayacağız. Biliyorsunuz zaten son olayları arkadaşlar. Bakın burada Akın paten sürüyor. Pardon, paten diyorum. Akın burada kaykay sürüyor arkadaşlar. Daha doğrusu süremiyoruz. Bakın düştük. Şöyle avuçlarımızı topluyoruz. Ah be Akın. Rafadan Tayfa'dan Hayri abisi öldükten sonra gerçekten Akın çok üzülmüştü arkadaşlar. Ya gerçekten inanılmaz bir şey ya. Hayri, ya ben hiç düşünmüyorum arkadaşlar böyle bir şey. Bak orada yine düştük. Yani gerçekten hiç inanamıyorum ya arkadaşlar. Son olayları biliyorsunuz zaten sizler de. Ee, neler yaşadığımızı biliyorsunuz. Hayri'nin mezarına falan gitmiştik. Önceki videoyu da izlemediyseniz onu da mutlaka bir izleyin arkadaşlar, o videoyu da. Ah be. Zor zamanlar arkadaşlar. Gerçekten zor şeyler oluyor Rafadan Tayfa ailesi için. Bakın Akın paten, kaykayını bile süremiyor yani. O derece kötü şu anda arkadaşlar durumlar. Aa, nasıl düştük ya arkadaşlar? Akın gerçekten bence bayağı üzülmüştür. Aa, Akın ne yaptın ya? Akın. Aa, ama bak o kadardan bir şey olmaz aslında. Bak hemen düşüyor arkadaşlar Akın. Bakın çok çabuk çarpıyoruz ya. Niye böyle oluyor? Ya Akın gerçekten Hayri'yi bence çok seviyordu arkadaşlar. Akın abisinden çok Hayri'yi seviyordu bence. Bu arada Rafadan Tayfa'dan sizin en sevdiğiniz karakter kim arkadaşlar? Rafadan Tayfa'dan en sevdiğiniz karakteri yorumlar kısmında mutlaka yazın. Ve ayrıca aa düştük. Tamam, checkpoint'ten devam. Ve ayrıca arkadaşlar e, Rafadan Tayfa'yı izleyenler, abi niye düşüyor bu? Rafadan Tayfa'yı izleyenler kanalımıza abone olup bildirimleri açsın ve videoyu beğensin. Bakalım kaç kişi Rafadan Tayfa'yı izliyormuş ve seviyormuş arkadaşlar. Şöyle devam ediyoruz hemen. Bravo Akın. Akın güzel gidiyor arkadaşlar aslında. Bravo Akın. Aferin Akın'a. Helal lan Akın. Akın çok güzel sürüyor arkadaşlar kaykayı. Bu arada sizler kaykay sürebiliyor musunuz arkadaşlar? Ben mesela böyle şeyleri hiç beceremem. Bir videomuzda hatta kaykay sürmeyi falan deniyorduk. İzlemeyenler, izleyenler vardır belki, bilenler, hatırlayanlar falan filan. Bir aralar sürmeye çalışıyorduk ama gerçekten çok beceriksizdik arkadaşlar. Ya biz, ben sadece futbolda iyiyim arkadaşlar. Sizler ne yapmayı seviyorsunuz? Sizin hobileriniz neler? Yorumlarda bunları da yazabilirsiniz. Yorumlarda sohbet, muhabbet edebiliriz arkadaşlar yani. Yorumlara herkesi bekliyorum. Ve herkes videoyu beğensin arkadaşlar. Videoya like atarsanız çok sevinirim. Ee, az sonra zaten Kamil'le de konuşacağız. Son durumları falan. Hayri ile olayları. Hayri'ye bunu kim yaptı arkadaşlar bilmiyoruz tabii. Hayri nasıl öldü falan. Bunları da öğreneceğiz. Bunların hepsini tek tek öğreneceğiz arkadaşlar. Evet. Bravo Akın. Aferin Akın'a.
Bu arada arkadaşlar Hayri'nin cenaze törenine de katılamadık maalesef. Cenazesine katılamadık Hayri'nin. Ee, belki cenazeden görüntüler falan varsa onları az sonra izleyebiliriz sizlerle birlikte arkadaşlar. Kamil'le konuşacağız nasıl olsa az sonra. Gerçekten ya son birkaç videodur gerçekten çok üzgünüm arkadaşlar. Sizler de bunları anlıyorsunuzdur zaten, görüyorsunuzdur. Ee, bravo Akın. Haydi Akın. Arkadaşlar çok ilerleyemiyoruz ya. Akın çabuk düşüyor biraz sanki, değil mi? Bak şurada şöyle çıktık sakin bir şekilde. Devam ediyoruz. Hadi bitiş çizgisine çok az kaldı. Aa, bitiş çizgisine çok az kaldı arkadaşlar. Hadi bitirebiliriz. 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 Çok az kaldı. Ve sonunda bitiş çizgisine ulaştık arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi de Rafadan Tayfa Tornet oyunundayız arkadaşlar. Bu oyunu nasıl oynuyorduk ben unuttum bir tık. Biraz unuttum ben. Aa, Basri amcayı alamadık kenardan. Oo, Akın nasıl uçtu öyle arkadaşlar? Haydi Akın, çok güzel gidiyoruz bu arada ha. Abi bayağı uçuyoruz biz ha. Aa Hayri, Hayri, Hayri'nin orada ne işi var? Aa bu oyun ama eskidi arkadaşlar, artık Hayri yok. Maalesef Hayri yok artık. Hayri'yi görünce duygulanıyorum arkadaşlar. Bu oyun eski bir yapım olduğu için Hayri burada var. Hayri yine alamadık. Burada Hayri var ama maalesef. Biri beni durdursun diyor Akın. Sevim'i al, Sevim'i de alamadık arkadaşlar. Çok hızlandık, çok hızlandık. Akın dikkatli ol Akın. Ya onları nasıl alıyorduk ya? Arabaya bindiremiyoruz. Nasıl bindireceğiz onları? Aa Hayri bindirdik. Ah be Hayri. Ah be Hayri. Çok üzüldüm arkadaşlar. Gerçekten Hayri'yi görünce duygularıma hakim olamıyorum ben. Hayri'yi bıraktık. Hayri futbol sahasına gitti yine. Hayri futbol oynamayı çok sever arkadaşlar. Severdi yani. Severdi. Ama artık maalesef. Artık maalesef yok arkadaşlar. Yok öyle şeyler. Gerçekten çok üzgünüm. Ya ne diyeceğimi bilemiyorum. Ne diyeceğimi bilemiyorum. En sevdiğim karakter. En sevdiğim oyuncu. En sevdiğim şarkıcı. En sevdiğim futbolcu. Bütün özelliklere sahip Hayri arkadaşlar. Bütün her şeyle Hayri'yi seviyorum ya. En sevdiğim komedyen. Gerçekten mükemmel bir kişilikti kendisi. Sevimi alamadık ya. Bindiremiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar çok hızlı gidiyoruz. Hakim olamıyorum. Direksiyona hakim olamıyorum. Uçuyoruz sanırım. Basri amca hoş geldin amcam.
Oba abi çok fena gidiyoruz bu arada. Lan Basri amcayı indiremedik. İndirdik mi? Ah be. Durduk, oyun bitti. dokuz yüz kırk bir metre gitmişiz. Bu bizim rekorumuz sanırım arkadaşlar. Yüksek rekor. Sizin rekorunuz kaç bu oyunda? Siz bu oyunu daha önce oynadınız mı? Yorumlarda yazabilirsiniz. Sizin rekorunuz kaç arkadaşlar? Yorumlarda mutlaka bekliyorum. Yazın bakalım. Sizin rekorunuz neymiş? Şöyle devam ediyoruz. Arkadaşlar Basri amcamı alalım. Aa, Basri amcayı bıraktık yanlışlıkla lan. Yanlış yerde indirdik. Hemen aldık ve hemen indirdik ya, şaka gibi. Ayıp oldu. Basri amcaya ayıp ettik. Haydi Sevim, bin arkama gidelim. Ah. Sevim'i de bıraktık arkadaşlar. Oo, Akın ne kadar uçtu öyle. Akın bayağı uçtu bu arada arkadaşlar. Gidiyoruz. Basri amcamı da bindirdik tekrardan. Aa, suya takıldık. Basri amcayı indirdik. Arkadaşlar Akın çok hızlandı. Akın çok hızlandık. Akın. Akın. Akın ne yapıyorsun Akın? Arkadaşlar Akın çok hızlandı. Sanırım düşecek, bir şey olacak bir yerlerine. Akın uçuyor resmen arkadaşlar. Görüyor musunuz? K- Hayri burada yok. Hayri. Hayri bin arabama. Ah be, Hayri'yi görünce duygulanıyorum arkadaşlar. Ve sanırım buraya kadar. Evet. Bu sefer altı yüz yirmi metre gittik. Bence kafi. Bayağı iyi. Arkadaşlar oyunu oynadım falan filan derken aradan yirmi beş dakika geçti ve Kamil'den bana bir mesaj geldi. Evet, yanlış duymadınız. Kamil bana mesaj attı. Peki ne mesajı attı arkadaşlar? Hazırsanız şimdi bana attığı fotoğrafı göstereceğim ve duygulanacaksınız. Sizler de çok üzüleceksiniz. Hazır mısınız buna peki? Buna hazırsanız aşağıdan videoyu beğenin. Bekliyorum. Beğendiniz mi? Beğendiyseniz hazırım demişsinizdir. Beğendiniz, şu anda hazırsınız o zaman değil mi arkadaşlar? Videoya like attıysanız hazırsınız. Maalesef Kamil'in bana attığı fotoğraf işte şurada. Görüyor musunuz? Şuna bak ya, şuna bak, şuna bak ya, ben ne yapacağım ya? Ya ben arkadaşlar gerçekten ya ilk başta diyordum ki Kamil şaka falan mı yapıyorsun sen diyordum. Ama anladık ki şaka değilmiş sanırım.
Bilmiyorum ya. Gerçekten keşke şaka olsa arkadaşlar. Keşke şaka olsa değil mi? Ama değilmiş. Nasıl oluyor böyle şeyler arkadaşlar? Ben anlamıyorum bunu. Ne saçmalık. Hayri nasıl ölebilir? Ben inanamıyorum ya. Ve arkadaşlar Hayri'ye bunu kim yaptı? Hayri bir hastalığı yoktu sanırım. Ve bilmiyorum. Huggy Wuggy'den şüpheleniyorum. Sizin fikirleriniz varsa yorumlarda mutlaka yazın arkadaşlar. Gerçekten çok üzgünüm. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben daha fazla videoya devam edemeyeceğim. Gerçekten artık videoyu kapatıyorum. Gideceğim şimdi uzak diyarlara. Biraz yalnız kalmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Aşağıdan abone olup bildirimleri açarak bir sonraki Rafadan Tayfa videosu için haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.